Herkese selam. Bu videoda fırlatma sahası lootlayacağız. Oldukça basit bir taktiği var. Fırlatma sahasının bulunduğumuz bu konuma geliyoruz. Şöyle göstereyim. Buradaki SAM site'ın yanına geliyoruz. Hatta tam olarak SAM site'da şu an burada. Bu SAM site'ı kırıyoruz. Evet, SAM site'ı kırdık. Şimdi minikopteri almaya gidiyoruz. E, yapmanız gereken İlk şey helikopteri belli bir uzaklıkta bırakıp gelip bu SAM site'ı kırıp helikopteri yerden getirerek oraya tırmanmak. Burada 3 tane seçeneğiniz var. Birincisi, eğer tek oynuyorsanız buralarda bir yere yatak atıp yatağın yanına bir tane daha hazmat koyup lootlayıp aşağıya intihar edip öyle gelmeniz. Bu birinci seçenek. Hatta şu an yolda bir tane buldum ama bunun canı az. Uğraşmaya gerek yok. Bu birinci seçenek. Burada yukarıyı lootlayacaksınız. Aşağıya atladığınızda eğer sizi gören veya helikopterinizin patlamasını duyan birisi olursa lootlanabilirsiniz. Bir tık riskli. İkinci seçenek, aynı işlemi yapıp aşağıda bekleyen arkadaşınız sizi lootlayıp dönebilir. Bu bir tık daha risksiz bir hareket ama arkadaşınız da ölürse şey olur. Yani o sizin bileceğiniz iş artık. Atıyorum, İkisini birlikte de yapabilirsiniz. Arkadaşınız aşağıda bekler. Siz de yatağınızdan doğup gelirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Üçüncüsü ise cam barınızı oldukça yüksek tutup atlamanız. Atladığınızda ölmeme ihtimaliniz var. Son zamanlarda bu hatadan mı kaynaklı yoksa bunun bana şu an vurmaması lazımdı. Yüksek bir bayırdan indiğim için vurdu. Önemli değil. CTRL'ye basıp helikoptere böyle getirerek dodge'layabilirsiniz SAM site'ları. Sıkıntı olmaz. Şu an burayı daha iyi, daha ince bir şekilde helikopteri kırmadan yapanlar da var. Ama ben helikopteri atıyorum çok iyi kullanamıyorum diyorsanız veya bu kadar ince ayarla uğraşmak istemiyorum, hemen yapmak istiyorum diyorsanız şu an yapmanız gereken olay bu. Tam bu tırın, kamyonetin yanına gelip şöyle bir kendinizi ayarlayın. Dümdüz hiç sekmeden yukarıya çıkıyorsunuz.
Hemen ileri itiyorsunuz ve zıplıyorsunuz. Bakın SAM site'ların sesi geliyor şu an. Şu an mesela bu helikopterle işimiz bitti. Şu an fırlatmanın loot'unu yapıp aşağıya atlayacağız. Üstümü de göstereyim. Üstümde hazmat var. Evet, normal chest'leri açıyoruz. Bunlar önemsiz. İlk askeri chest'imiz SMG çıktı. Çok güzel. Şırınga çıktı. Çok iyi. Sur kapısı çıktı. Güzel. Python çıktı. Etrafı geziyoruz. Şu anda çok bir chest'in kaldığını sanmıyorum. Ya bir tane var ya da daha hiç yok. Şimdi şansımızı deneyeceğiz. Eğer aşağıya atladığımda ölmezsem, ki ölmeme ihtimalim var. Ölmediğim için bakıyorum, aynen başka bir şey yok. Ölmediğim için direkt devam edebilirim. Ama ölürsem yatağımdan doğup gelip loot'u alabilirim. Ölmeyeceğime inanıyorum. <laughs> Yok artık. Hiçbir şey olmadı. Yani şu an yazanlar olabilir. Hile mi var, başka bir şey mi var, ne var? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Tam yere değerken şırıngayı vurduğum için hasarı dodge'lamış olma ihtimalim var. Çünkü bakın az önce canım 68'de, videoyu geri sarıp da bakabilirsiniz. Bastığım şırınganın tüm canı yere atlamamla yok oldu. Canım ne arttı ne azaldı. Böylece fırlatmayı lootlamış oldum. Fırlatmada 3 tane yüksek kaliteli askeri chest, 2-3 tane de normal askeri chest var. Bunlardan oldukça iyi loot çıkmakta. Mermiler. <laughs> Çok zevkli bir video oldu bugün ya. Konuşmaya daldım, neredeyse patlıyorduk. Neyse ben bir yandan eve gideyim. İşte atıyorum oyuna girdiniz, kasılmak istiyorsunuz. Yanınızda sadece bir tane hazmat, yaklaşık 30-40 tane yakıt ve biraz da bandaj alıp gelip burayı lootlayıp aşağıya atlayabilirsiniz. Aşağıya atladığınızda eğer ölürseniz yatak taktiğini yapıyorsunuz. Ölmezseniz zaten devam ediyorsunuz. Şırıngada bulduysanız benim bu yaptığım sistemi yaparak daha da iyi bir loot loot'u taşıma şansınız olur. Eğer şırınganız yoksa da artık doğaçlama, yani sizin yapacağınız şeye bağlı. Loot bugün çok iyi çıkmadı. Bir SMG, bir piton, bir tane body, sur kapısı çıktı. Yine iyi şeyler. SMG Workbench 3 istiyor. Yani değerini oradan da anlayabilirsiniz. Daha önceden geldiğimde çok fazla bir gidişte iki tane Keleş C4'le dönmüşlüğüm oldu. Keleş C4 Bolt 8x'e dönmüşlüğüm oldu. Atıyorum şey olursa, istek gelirse tekrar bir videosunu daha çekebilirim. Ama yani bir değişiklik olmayacak. Yine çıkma taktiği her şey aynı. Şurada 5 dakikada şeyi lootlamış olduk. Evim de burada. Videoyu evime girip bitirebilirim. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Herkese iyi günler.